Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar Euro Truck Simulator bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Euro Truck Simulator bölümü. Arkadaşlar bugün Esenler Otogarı'ndayız. İstanbul'dayız. Ee, otobüsümüz Metro firmalı Travego e, otobüsümüz. Arkadaşlar bugün e, Esenler Otogarı'ndan yolcu alıp nasip olursa Düzce'ye gideceğiz. Umarım güzel, keyifli bir yolculuk olur. Ee, bu güzel videoyu da sizinle e, paylaşmaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hazırsanız başlayalım. Evet, şöyle iç kameramıza alalım abi. Şöyle bismillah diyelim. Bu arada şu koltuk ayarını da ben bir yapayım, unutmuşum muhtemelen. Ee, şöyle biraz yüksek olsun, birazcık yakın olsun. Bence bu şöyle daha güzel olur. Şöyle bakış açısı da şöyle olursa güzel olur. Evet. Haydi Allah diyelim. Otobüsümüzü çalıştıralım. Şöyle bir sesini alalım. Otobüsümüz bu arkadaşlar. Gayet de şık bir otobüs. Paspaslı falan metro şey Mercedes paspaslı bir otobüs. Hazırsanız başlayalım. Şöyle boştan vitesimizi bir attık. Haydi Allah bismillah. Sakin sakin. Şöyle şu yolcuların mekanına gelelim abi. Hoppa, şöyle biraz. Bu mod olduğu için arkadaşlar otogar modu hani böyle normal orijinal oyundaki gibi tam okumayabiliyor. Biraz böyle bir belki bizi götürüp getirecek. Tamam, güzel. Şimdi oldu. Haydi bakalım ne diyor. Şöyle basalım abi, yolcularımızı alsın. Ve şöyle el frenimizi çekelim. Yolcularımız binmiştir. Bindiniz mi? Alo. Ha, yani çok da yolcumuz yokmuş ama yapacak bir şey yok. Hadi bismillah diyerekten başlayalım abi. Böyle el freni kaldır abi. Şöyle geriye atalım. Bismillah. Şöyle. Bismillah diyerekten dönüşümüzü aldık. Haydi Allah. Bismillah. Dediğim gibi arkadaşlar umarım güzel bir yolculuk olur bizim için. Ee, Düzce'ye götüreceğiz yolcularımızı. Otobüsümüz Mercedes Travego Avantgarde.
Ee, ama yeni kasa Travego. Güzel bir Travego. Kazasız belasız inşallah gideriz. Şöyle karşıdan soldan araba gelmez. Çünkü herhalde bu ondan sonra bu da buraya bağlanıyor. Ya Allah bismillah diyelim. Evet. Otobüs giriş buradan. Ücretimizi ödeyeceğiz. on dört avro. Ebesinin nikahı. Arkadaş biz ay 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 çarpma. Ay ay ay. Pardon. Olur böyle şeyler, yapacak bir şey yok. Adamlar çok dar yapmış abi. İnanılmaz dar yapmışlar yani. Şöyle tekrardan otobüsümüzü gösterelim. Bence güzel. Çok şık duruyor. Yani bu turuncu da çok yakışmış bence. Manuel kullanıyorum arkadaşlar. Otomatik değil. O yüzden biraz devir, ee, geçirtebilirim. Arabayı bu şekilde kullanmayı seviyorum açıkçası. Evet. Bismillah ya Allah. İstanbul Esenler'den çıkış yaptık. Arkadaşlar bu arada bu Türkiye modunda ilk e, başlarda tek bir otogar vardı. Esenler e, Otogarı. Yanlış görmediysem bir otogar daha eklenmiş Ali Beyköy diye. Oraya da gideceğiz. E, ama biz her zamanki emektar Esenler Otogarı'ndan gidelim. Esenler Otogarı bizim için ayrı bir yere sahip. Mutlaka siz de hayatınızda bir defa eminim ki e, denk gelmişsinizdir. Gitmişsinizdir Esenler Otogarı'na. Esenler Otogarı yani bilinmeyecek bir otogar değil. Şu anda İstanbul'dayız. İstanbul'dan çıkacağız. Şöyle. Sesimizi atalım abi. Buradan sol. Kırmızı ışıklara riayet etmek lazım.
Arkadaşlar bu videoların devamı için ee, devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Ya bu işi keyif olarak yapıyoruz ama yine de yanımızda sizleri görünce insan daha da bir mutlu oluyor. Dostum, dostum. Allah Allah. Lan çarpmayalım buna bari. Şu eleman beni biraz şey yaptı da. Direkt geçelim abi buradan. Otobüs güzel, iyi akıyor. Altı vites. Vites aralıkları dar ama yüksek e, hız seyrediyor. Bu güzel. Bu arada otobüste üç yüz altmış derece görüş e, özelliği de var. Bu yüzden e, sağdan, soldan, önden, arkadan bir yerlere yaklaştığınızda ötüyor. Güzel bir özellik yani. İşimizi kolaylaştıran güzel bir özellik. Şöyle şu iç ekranımızı da gösterelim. seksen ile gidelim abi. Yol kaç kilometre açıkçası bilmiyorum. Gerçekte de bilmiyorum. Belki bir yüz kilometre vardır gerçekte ama oyunda e, bilmiyorum kaç kilometre olduğunu, bakmadım. Gittikçe görürüz zaten arkadaşlar. İstanbul'dan çıktık diyebiliriz. Kazasız belasız inşallah gidelim. Yalnız bu detaylar çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu direkt geçişme on avro. on avro üç yüz yetmiş lira falan ediyor. Bence çok pahalı ya abi. Bu kadar kesmeyin yani, yazık. Oha. Lan. Şöyle Düzce yoluna girdik. Tabii şu İstanbul, eee, özür dilerim, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Köprü bence çok iyi yapılmış. Eee, ama bu sağ sol aşırı kurak. Yani çöldeyiz sanki. Arabistan'da sürüyormuş hissiyatı veriyor. Buraların biraz daha yeşillendirilmesi lazım. Şöyle şu beyefendinin önüne geçebiliriz. Yani seksenle gidiyoruz ama otobüs bayağı bir hızlı gösteriyor sanki böyle. doksan dört doksan beşleri bulalım Abi. doksan dört, doksan beş, doksan altı civarı bizim için iyi. Bu arada dediğim gibi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne geldik. Yani ben İstanbul'da çok kalmadım. İstanbul'da hiç oturmadım ama tabii gezmeye gittiğim zamanlarda e, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü bir iki üç defa kullanmışlığım var. Yani güzel bence, çok kullanışlı bir yol. Yani İstanbul'un o kalabalığına girmeye gerek kalmıyor. Ama tabii İstanbul'un içinde işi olan birisi için de e, çok da kullanışlı bir yol değil. En azından ben öyle biliyorum. Ama tabii bunu en iyi İstanbul'da oturan e, arkadaşlarımız bilir. Şöyle şunu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle dışarıdan da bakabiliriz. Ha, mod olduğu için çok da bir e, görsel şey beklemeyin. Ama bence yine de çok çok güzel. Aslında bunu Euro Truck'ın kendisinden de bekliyoruz. Bir Türkiye haritasının artık gelmesi lazım. Evet, Marmara var ama devamının da olması gerekiyor diye ben düşünmüyor değilim. Çünkü Türkiye'nin kendisi de hali hazırda Avrupa ile Asya arasındaki o transit geçişi için çok çok önemli bir e, yerde. Günlük hayatta da zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Türkiye transit geçişte aşırı önemli bir konumda. Çünkü e, Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlamasından mütevellit önemli bir konumda. Yolculuk güzel gidiyor. Yol gayet güzel. Akıyor yani yol. Bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Yolcular sakin. Şikayet eden de yok. Kaza bela görmeden inşallah ee, yolcularımızı varacakları yere götürmeyi planlıyoruz. Ama bak buralar biraz daha yeşillik. Yol çift şerite döndü. Bu arada şöyle bir rötarder de çalıştıralım. Muazzam. Harbiden muazzam yani rötarder sesi otobüslerde böyle ağır vasıtalarda olmazsa olmaz. Tabii ben bunu tırlarda gerçek hayatta çok yaşamadım. Otobüste ben çok gördüm. Çünkü otobüs yolculuğu bayağı yaptım zamanında. Çok güzel. Değişik ama kendisini sevdiren bir ses.
Herhalde İstanbul'dan tamamen de çıktık arkadaşlar. Diyecektim ki herhalde daha çıkmadık çünkü şey var. Burada trafik polisi vardı. Ya bu arada otobüsün bu şekilde böyle sallanması da apayrı bir güzellik. Yani inanılmaz bir hissiyatı var. Gerçekçi bir hissiyatı var. Bu konuda bence çok güzel. Evet arkadaşlar, dinlenme tesisine geldik. Dinlenme tesisimiz şöyle size göstereyim. Ee, otobüsümüzü şuraya alabiliriz. Şu iki arkadaşı ezmeden bir ara vereceğiz. Mola verelim. Yolcular da ihtiyaç gidersin. Evet sevgili yolcularımız, Metro Turizm'i seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Firmamız yarım saat yemek ve çay molası vermiştir. Evet arkadaşlar, yolcular ihtiyaçlarını gördüler. Şimdi artık e, dinlenme tesisinden ayrılma vakti. Bismillah diyelim. Şöyle çok özür diliyorum. Evet. Şöyle çıkalım abi. Tabi burası dinlenme tesisi olarak görünse bile yine buraya iş için şey koymuşlar arkadaşlar. Biz buradan çıkmayacağız. Biz çıkıştan bu taraftan gideceğiz. Yolcularımız dinlendi. Bir güzel. Haydi Allah. Bir sonraki istikamet Düzce sayın yolcularımız. Herhangi bir mola vermeyeceğiz artık. Bilginiz olsun. Topraklı yola girmeden şöyle şu beyefendi bize yol verdi sağ olsun. Hemen şey yapalım. Yolumuza girelim abi.
Evet, molamızı verdik. Bu arada bu Opet, e, Aygaz şeyi de çok iyi olmuş. Billboard mu diyorlar, ne diyorlar artık bilmiyorum. Çok güzel olmuş. Şu sağ taraf servis alanı arkadaşlar. Burada da işte e, yakıt ikmal yeri var. Opet var. Yakıt durumumuz iyi olduğu için almayacağım yakıt. Bu arada haritanın yapımcıları Oyuncuyuz Biz ekibine de gerçekten teşekkür etmek lazım. Ya büyük bir emek, büyük bir çaba var. Ya bu güzel bir şey. Birazcık rötardar. Vites küçültmem lazım ama daha tam değil. Hadi küçültelim bakalım. Vitesi küçültelim. Evet, bir O G S daha. Şöyle. Vitesi atalım abi. Dışarıdan motor sesi çok fazla. O yüzden çok da dışarıdan sürmek istemiyorum. Oyunun sesini çok fazla da kısmak istemiyorum. Bu şekilde ee, daha iyi oluyor. Ama tabii çok fazla ses de iyi değil. Evet. Otobandayız artık. Burada birazcık hız yapabiliriz. Şöyle bir otobüsümüzü birazcık yoralım. Derken ileriden tekrardan kimse yok. Evet. Tünelde farlarınızı yakınız diyor. Yakalım dayı. Hiç sıkıntı yok. Ama zaten tünelde de kimse yok. O yüzden kapatalım. Gerek yok. Evet. Herhalde artık Düzce'ye geldik. Burası Adapazarı. Sakarya galiba. Yanlış bilmiyorsam.
Yolu bir yerde kaçırdık ya, o yüzden biraz böyle bir hızlı gidiyorum arkadaşlar. Zaten yolda gayet müsait. Çok güzel, çok böyle iyi bir yol. Dümdüz baba. Ak git. Çok çok da fazla basmak istemiyorum. Ceza da yiyebiliriz. Çünkü az önce yedik bin üç yüz avro. Daha fazla ceza yemek istemiyorum. Sonuçta biz de bir otobüs şoförüyüz. Var bir ağırlığımız. Yani bu arada arkadaşlar oyunun sesini e, çok ellemedim. Umuyorum oyunun sesi kendi sesinden daha fazla değildir. Çünkü oyunun sesini çok fazla kısınca oyundan e, uzaklaşıyor insan. Çok da böyle e, kendisini veremiyor. Ama şu turbo sesini azaltabilirim. Artık geldi sayılır, o yüzden çok şey yapmayacağım. Böyle kalsın. Lan lan ne olmuş bu buraya? Oğlum otoban içinde şey mi olur lan? Tümsek mi olur arkadaş? Böyle bir saçmalık mı olur? Allah Allah. Bak buralar daha güzel. Buralar hem yeşillik hem güzel. Ee, ağaçlar. Yeşillik iyi bir seviyede. Berceste. Bu neydi lan? Makarna şey miydi acaba? Markası mıydı? Burada da bir dinlenme tesisimiz var ama buraya girmeyeceğiz. Ee, bir dinlenme tesisi yeterli. Zaten dikkat ettiyseniz çok otobüs yok. Genelde tırların uğrak yeriymiş burası. Öyle görünüyor. Yani yol gayet güzel. Bir sonraki videolarda daha güzel seferler de olacak. Yani daha güzel derken daha farklı seferler de olacak arkadaşlar. Ee, gitmemi istediğiniz il varsa siz de yazabilirsiniz. Orayı da çekeriz nasip olursa. <sighs> Ne çabuk uykumuz geldi bizim de ya arkadaş. He.
Şöyle. Dönel kavşaktan hasar almadan çıkalım yani. Ya saçma sapan yerlerde kaza yapıyoruz arkadaş. Var mı böyle bir şey ya? Vallahi ya. Saçma sapan yerlerden o kadar yol geldik, kaza yapmadık ama şu dönel kavşaklardan kurtulamadık yani. Neyse sıkıntı yok. Ufak tefek hasarlar her arabada olur. Hele ki otobüslerde hayli hayli olur. Evet, Düzce keşfedildi arkadaşlar. Bizleri tercih ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz sayın yolcularımız. Metro Turizm olarak size hizmet vermekten büyük mutluluk duyuyoruz. Evet, otogar Düzce Belediyesi Şehirler Arası Otogarı'na da geldik. Şöyle yolcularımızı bırakalım. Hayırlısıyla, kazasız belasız inşallah. Şöyle terminal girişine geldik. Hocalarım. Yolcuları nerede bırakacağız? İçeride bırakacağız herhalde. Yanlış görmediysem ya da nerede bırakacağız lan yolcuları? Lan kapıyı açın lan. Hop. Ee dayıcım. Kapı niye açılmıyor? Neyse şuradan bir dönelim bakalım. Nereye bırakacağız bu şey yolcuları? Ha bak burası burasıymış. Tamam. Evet arkadaşlar, eee, muhtemelen burada bırakacağız. Biraz otobüs şey oldu ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar zaten uykumuz da geldi, artık uyukluyoruz. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki daha nice videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.